Renderforest.com.
Merhaba sevgili LGS öğrencileri. Bugün DNA ve genetik kod konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Soru çözümü yaparken konuyla ilgili önemli olan yerlere değineceğim. Önemli hatırlatmalar yapacağım. Bu şekilde konuyu da tekrar etmiş olacağız. Umarım bu süreçte çalışmalarınıza hızlı bir şekilde devam ediyorsunuzdur ve bu süreci iyi bir şekilde değerlendiriyorsunuzdur. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şekili hatırlayacaksınızdır. Bu şekil üzerinde zaten oldukça durmuştuk. Merve öğretmen tahtaya yukarıdaki şekli çiziyor ve öğrencilerinden A, B, C ve D harfleriyle ilgili bilgilerini öğrenmek istiyor. Öğrencilerden birkaçının verdiği cevaplar aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği cevaplara göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hemen bu şekil üzerinde bir hatırlatma yapalım. Kromozom. A ile sembolize edilen şey neydi? DNA. C ile sembolize edilen şey gen. B ile gösterilen kısımlara da ne diyorduk? Nükleotit, hatırlayacaksınız. Şimdi hemen bu kavramlarda da böyle bir hatırlatma yapalım size. Çekirdek içerisinde bulunan kalıtsal yapıların en büyük kromozomdu. Kromozomlar çift zincirli sarmal yapıdaki DNA molekülünden oluşurlar. DNA hücrenin zaten yönetici molekülüydü. DNA tüm organizmaların canlılık işlevleri için gerekli olan genetik bilgileri taşırdı. Bu genetik bilgileri içeren DNA parçalarına gen diyorduk. DNA'nın görev birimlerine gen diyorduk. Bu çok çıkıyordu. Görev birimleri gen. Ama DNA'nın yapı birimlerini sorduğu zaman da neydi? Nükleotit. Nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Yapı birimleri neydi? Nükleotitlerdi. Devam edelim. Yağız, bu yapılar kalıtsal bilgileri taşıyan yapılardır. Evet, doğru. C ile gösterilen yapı DNA'dır. Yanlış, gen olacak. B ile gösterilen yapı nükleotittir ve her canlıda farklı dizilimlerle olabilir. Evet, doğru. Çekirdeğin içinde bulunan bu yapıların büyükten küçüğe doğru sıralaması, zaten biraz önce de söyledim. Çekirdek içerisinde bulunan kalıtsal yapıların en büyüğü kromozomdu. Sonra ne geliyor? DNA, sonra gen, en küçüğü de nükleotitti. O yüzden D, A, C ve B doğru bir sıralama olur.
D ile gösterilen yapı gendir diyor. D ile gösterilen yapı da neydi? Kromozomdu. Bu da yanlış. O zaman şıklara bakacak olursak yanlış olan öğrenciler, yanlış bilgi veren öğrenciler Elif ve Sevil olduğu için cevabımız ne olur? B şıkkı olmuş olur. Bakın bu soru kalıbı da çok karşımıza çıkıyor. Nükleotit, kromozom, gen ve DNA'nın sıralanışı. Böyle her zaman testlerde, soru bankalarında karşınıza çıkar farklı tür soru kalıplarının içerisinde. Bu sefer de matruşka, Rus yapımı bir oyuncak bebek türüdür. Matruşkalar üzerinden soruyu sormuş. Ahşap el yapımı bebekler ortasından açıldığında başka bir bebek çıkıyor. Onu açtığımızda da başka bir bebek. Tek anne figürünün içinde iç içe geçmiş en az 3, en fazla 15 bebekten oluşur. Aşağıda bir anne figürü ve 3 bebekten oluşmuş matruşka görülmektedir. Buna göre diyor yukarıda diyor X, Y, Z ve T matruşkaları ile hücre içerisindeki genetik yapıların isimlerin yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Buna göre bu matruşkaların içine hangi kartların atılacağını eşleştirin diyor. Hemen bunların sıralamasında şöyle bir ifademiz vardı, hatırlayın. Kedi geni. Bu küçük kodlamayı size vermiştik. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. Büyükten küçüğe ya da karmaşıktan basite doğru sıralamasıydı. O zaman X ne olmak zorunda? Kromozom yani 2. Y matruşkası ne olmak zorunda? DNA olmak zorunda. O zaman 4. Z gen olacak. Z matruşkası 3. T'de zaten ne kalmış oluyor? Nükleotit olacak. Yani 1. O zaman bu sıralamayı sağlayan şıkkımız ne olur? B şıkkı olmuş olur. Devam edelim başka bir soruyla. Aşağıda DNA ile ilgili hazırlanan bir etkinlik verilmiştir. Serkan okuduğu bilgi doğru ise D, yanlış ise Y koyuyor. Buna göre Serkan hangi satırda bilgileri değerlendirirken hata yapmıştır? DNA'nın temel yapı birimi nükleotittir. Demin zaten söyledik. Doğru bir ifade, öğrenci de doğru ifade işaretlemiş. Bir nükleotitin yapısında fosfat, şeker ve organik baz bulunur. Doğru. Nükleotit fosfat, şeker ve ilgili organik bazdan oluşur. Doğru ama bu çocuk yanlış işaretlediği için hemen işaret koyalım. Hücre bölünmesi öncesinde DNA molekülü miktarı iki katına çıkar. Yani DNA kendini eşlerdi. Hücre bölünmesi öncesinde, yani hazırlık evresinde. Doğru. Zaten doğru işaretleme yapmış. Nükleotit çeşitlerinin farklı olması canlıların birbirinden farklı olmasını sağlar. Canlıların birbirinden farklı olmasını nükleotit çeşitlerinin farklı olması değil. Çünkü tüm canlılarda nükleotit çeşitleri nükleotit çeşidi 4 tanedir. Adenin, timin, guanin ve sitozindir. Bunların Birbirinden, yani bunların bütün canlılarda aynı olması, sadece bunların dizilimlerinin farklı olması canlıların birbirinden farklı olmasını sağlıyor. Yani dizilimlerinin farklı olması. Bu sorularda çok karşınıza çıkıyor. Karıştırılan bir kısımdır. Bir daha söylüyoruz. Nükleotit çeşitleri farklı değil. Bütün canlılarda nükleotit çeşidi aynı 4 tane. Sadece bunların dizilimlerinin farklı olmasından kaynaklanıyor canlıların birbirinden farklı olması. Çocuk doğru dediği için bu da yanlış bir ifadeydi. O zaman hata yaptığı ifadeler 2 ve 4, yani cevabımız Ceyhan olmuş olur. Bakalım yukarıdaki DNA modelinin bir kesiti verilmiş ve bazı yapılar sembollerle gösterilmiştir. Buna göre sembollerle gösterilen bu yapılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi hemen 5 karbonlu şekerimiz vardı. Deoksiriboz şekeri. Zaten hemen buraya yazalım. Bu şeker. Yuvarlakla gösterdiğimiz yapımız fosfattı. Burada da zaten ilgili organik bazlarımız vardı. Bir DNA molekülünde yeşil ve mavi ile gösterilen yapıların sayısı her zaman birbirine eşittir diyor. Diyelim burası timin ise bura adenin, bura guanin ise burası sitozin. Yani timin ve guanin sayısı bir DNA molekülünde her zaman eşit olacağı anlamına gelmiyor. O zaman burada söylenemez olan, yanlış olan ifademiz ne oluyor? A şıkkı olmuş oluyor. Diğerlerine de bakalım. Aynı zincirdeki nükleotitler birbirine kırmızı ve mor gösterilen yapılarla ile bağlanır. DNA molekülünde bu bir zincir, burada bir zincir. Aynı zincirdeki nükleotitler birbirlerine nasıl bağlanıyor bakın. Mor ve kırmızı ile bağlanıyor. Doğru. Mavi ile gösterilen yapı timin olabilir. Doğru. Biz zaten rastgele yerleştirdik. Olabilir. Yeşil ile gösterilen yapı sitozin olabilir. Olabilir. Yine dediğim gibi biz rastgele yerleştirdik. Yanlış cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. DNA üzerinde genetik bilgileri taşıyan genler bulunurdu. Aşağıda bazı canlılara ait genlerin nükleotit dizilimleri verilmiş. Bunlar bu bilgileri, yani bu görsellerden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Farklı canlılarda, bakın farklı canlılarda aynı özelliği belirleyen genler farklı sayıda nükleotitten oluşur. Şimdi bakalım, farklı canlılarda aynı özelliği belirleyen genler 2, 4, 6, 8 toplamda 12 nükleotitten oluşuyor. Burada 2, 4, 6 toplamda 12 nükleotitten oluşuyor. Yani farklı sayıda nükleotitten oluşuyor. Doğru. Farklı canlılarda aynı özelliği belirleyen genlerde nükleotit dizilişi farklıdır. Bakın burada adenin timin şeklinde devam ederken burada sitozin guanin şeklinde, yani farklı bir şekilde dizilim var. Bu da doğru.
Farklı canlılarda farklı nükleotitler bulunur. Hayır, tüm canlılarda aynı nükleotitler bulunuyor. Adenin, timin, guanin ve sitozin farklı nükleotitler bulunmaz. O zaman bu bilgiye buradan ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. DNA'nın eşlenmesi sırasında yukarıda verilen olaylar baştan sona doğru nasıl meydana gelir? DNA kendini eşleyeceği zaman bazı olaylar sıralanıyordu. Burada ilk olan neydi? DNA'nın açılan kısmındaki ilk önce DNA'nın iki zinciri fermuar şeklinde açılırdı. Birincisi bu. Sonra DNA'nın bu açılan kısmındaki nükleotitlerin karşısına sitoplazmadan nükleotitler gelirdi. Doğru, yani ortamdaki serbest nükleotitlerin bağlanması. Bu da ikinci. Ve son durumda iki yeni DNA'nın meydana gelmesi. Yani sıralamamız 3, 2 ve 1 şeklinde olacak. DNA kendini zaten niye eşlerdi? Hücre bölüneceği zaman hazırlık evresinde DNA kendini eşleyerek miktarını iki katına çıkartıyordu. DNA'nın eşlenmesiyle ilgili de sorular karşınıza çıkar arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. DNA'nın eşlenmesi sırasında sitoplazmadaki yapıların miktarları ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Şimdi DNA kendini eşlerken sitoplazmada hücrenin çekirdeğine nükleotitler gider. Nükleotit neden oluşuyordu? Şeker, fosfat, şeker ve ilgili organik bazlar. O zaman bu yapılar sitoplazmada ne yapması lazım? Azalması lazım. Çünkü çekirdeğin içerisine giriyor bunlar. O zaman timin sayısı azalır. Adenin, guanin, sitozin hep bunlar azalır. Şeker sayısı azalır, fosfat sayısı azalır. Ama burada bakın C şıkkında diyor ki şeker sayı miktarı artmış diyor. O zaman bu grafiğimiz ne olmuş olur? Yanlış olur. Bu tarz sorular da çok çıkıyor. Önemli bir soru kalıbı. DNA'nın eşlenmesi sırasında gelebilecek soru kalıplarından yine bir tanesiydi. DNA eşlenirken bazı aksaklıklar görülebilir. Bu hatalardan bazıları onarılır, bazıları onarılamaz. Şekildeki bazı DNA zincirleri verilmiştir. Buna göre bu DNA zincirlerindeki hatalardan hangileri onarılabilir? Biliyorsunuz ki bir DNA zincirinde adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelirdi. Zayıf hidrojen bağlarıyla bunlar birbirlerine bağlanırdılar. Bunlar zaten temel bilgiler biliyoruz. Şimdi DNA eşlenirken biz konuyu anlatırken demiştik ki bazı hatalar onarılabiliyor, bazıları da onarılamıyor. Şimdi bakın ilk şekilde hep doğru eşleştirilmiş ama adeninin karşısına sitozin gelmiş. Ama bu hata giderilebiliyordu. Yani bir nükleotitin karşısına yanlış bir nükleotit geldiği zaman bu hata onarılabiliyordu.
Eğer bir nükleotitin karşısı boşsa doldurulabiliyordu. Yani bu hata da giderilebiliyor. Ama eğer karşılıklı iki nükleotit boş ise bu hata onarılamıyordu. Çünkü buraya hangi nükleotitlerin geleceği bilinemiyordu. O zaman bu hata ne yapamıyordu? Onarılamıyordu. Bir diğerine bakalım. Adenin, timin, timin, adenin, adenin, sitozin gelmiş. Yani yanlış bir nükleotit gelmiş. Yanlış nükleotit gelirse ne yapıyordu? Yine düzeltilebiliyordu. O zaman bu da onarılabilir. O zaman onarılabilecek olanlar 1, 2 ve 4. Yani cevabımız ne olmuş olur? C şıkkı olmuş olur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen soru çözmeyi ihmal etmeyin. Bol bol soru çözmeye çalışın.